Verilen doğrunun eğimini bulalım. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının ters işaretlisi eksi dört bölü üç oluyor. Yani dört bölü üç. Aradığımız doğru bu doğruya dik olacağı için çarpımları eksi bir olacak. Dolayısıyla aradığımız doğrunun eğimi çarpımını eksi bir vermesi için ters çevirip işaretini değiştiriyoruz. Eksi üç bölü dört. Eğimi ve bir noktası belli doğru denklemine göre yazalım. Y eksi altı eşittir m eksi üç bölü dört çarpı x eksi bir. dördü karşıya çarpı olarak atalım. dört y eksi yirmi dört, eksi üçü de dağıtırsak eksi üç x artı üç. Hepsini sola alalım. Eksi üç x artı olarak geçti. üç x artı dört y. Eksi üç olarak geçirirsek eksi yirmi dört eksi üç eksi yirmi yedi eşittir sıfır. Verilen bir doğru var. Bu doğru ile x ekseni üzerinde dik kesişen doğru istenmiş. Sorunun daha iyi anlaşılması için temsili bir çizim yapıyorum. Yani bu doğruları gerçekte çizmiyorum. Bir tane doğru diyelim, bu bildiğimiz doğru olsun. Aradığımız doğru da bu doğruya dik olacak. Nerede? X ekseni üzerinde dik olacak. Bakın x eksenini doğru burada kestiği için bu noktada dik olması lazım. O zaman elimdeki doğrunun x eksenini kestiği nokta diğer doğruyu da sağlıyor. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de y yerine sıfır vermemiz gerektiğini biliyoruz. Doğru çizimde bunu görmüştük. Y yerine sıfır verelim. Eksi altıyı karşıya attım. iki x eşittir altı, x eşittir üç. Demek ki elimizdeki doğru x'in üç, y'nin sıfır olduğu noktadan geçiyor. Ve bu nokta diğer doğruda da sağlanmalı. Çünkü temsilde de göstermiştik. Bu nokta iki doğruyu da sağlıyor. O halde aradığım doğru da üçe sıfır noktasından geçmelidir. Aradığım doğrunun eğimini de bulabiliriz. Eğimi de şuraya yazalım. M bir diyorum. Y'yi yalnız bıraktığımda iki x'i karşıya attığımda x'in katsayısı eksi iki oluyor. Aradığım doğru bununla dik olduğu için aradığım doğrunun eğimi de M iki olsun. Çarpımları eksi bir olması gerektiği için eğimi bir bölü iki olmalı ki eksi iki ile çarptığımda eksi bir olsun. Dolayısıyla aradığım doğrunun eğimi bir bölü iki, geçtiği noktada üçe sıfır. Hemen formülümüzde yazalım. Y eksi sıfır m bir bölü iki çarpı x eksi üç bölü iki buraya çarpı olarak alıyorum. ikiye sağ tarafta x eksi üç. Hepsini sağ alırsak x eksi ikiye eksi üç eşittir sıfır.
Burada da aradığımız doğru verilen doğruyla y ekseni üzerinde dik kesişecek. Demek ki y eksenini kestiği nokta bu doğruyla ortak. O halde y eksenini kestiği nokta için x'e sıfır vermem lazım. X'e sıfır verelim. Eksi dört y'yi diğer tarafa alırsak dört y on iki, y eşittir üç. Dolayısıyla ortak noktam sıfıra üç noktası. Eğimini de bulalım. Bu doğrunun eğimi M bir olsun. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının ters işaretlisi eksi üç bölü dört, ters işaretlisi üç bölü dört. Dolayısıyla aradığım doğrunun eğimi çarpımları eksi bir olacağı için eksi dört bölü üç. Eğimi de biliyoruz, noktayı da biliyoruz. Yerleştirelim. Y eksi y sıfır üç, eğim x eksi sıfır. Bölü üçü çarpı olarak alıyoruz. üç y eksi dokuz, bu tarafta da eksi dört x var. Eksi dört x'i de sola alırsak dört x artı üç y eksi dokuz eşittir sıfır. Öncelikle A C'nin orta noktasını bulalım. sekiz artı on bölü iki yani on sekiz bölü iki dokuz. on iki artı sekiz bölü iki yani yirmi bölü iki on. Orta noktamız dokuz on noktası. Doğrumuz da bakın aslında doğru iki tarafa doğru gidecek. Fakat geçti iki nokta belli. B noktası eksi dörde dört ve şu noktaya da D diyelim. D noktası dokuz on. İki noktadan geçen doğru denkleminden rahatlıkla yazabiliriz. Formülümüz y eksi y bir bölü y bir eksi y iki eşittir x eksi x bir bölü x bir eksi x iki idi. Direkt yerleştirelim. Y eksi y bir on olsun. Bölü on eksi y iki dört. X eksi x bir dokuz. Bölü dokuz eksi eksi dört yani artı dört. Burası altı. Burası on üç. İçler dışlar yapacağız. on üç y eksi yüz otuz eşittir altı x eksi elli dört. Hepsini sağa alıyorum. altı x eksi on üç y eksi elli dört artı yüz otuz yetmiş altı eşittir sıfır. Önce A B kenarının orta noktasını bulalım. dört artı eksi iki iki, ikiye bölersem bir, sekiz artı iki on, ikiye böldüm beş. Demek ki orta noktam bire beş noktası, bu da D noktası olsun. Aradığımız doğru D noktasından ve C noktasından geçecek. İki noktası belli. x bir y birleri bunlar, x iki y ikileri bunları alalım. Y eksi y bir beş bölü beş eksi dört eşittir x eksi bir bölü bir eksi sekiz. Burası bir, burası eksi yedi oldu. Eksi yediyi karşıya çarpı olarak atarsak Eksi yedi y artı otuz beş eşittir x eksi bir. Hepsini sağa alalım. X zaten burada. Yanına yedi y geliyor artı olarak. Eksi otuz beş eksi bir eksi otuz altı eşittir sıfır. A B C üçgenini çizelim. Aradığımız doğru A C'nin yüksekliğini içeren doğru. Yüksekliği bakın bu. doksan derece. Tabi doğru devam ediyor. Aradığımız doğru bu. Ve bu doğru dikkat ederseniz A C noktalarının belirttiği doğruya dik. O halde önce A ve C noktalarının belirttiği eğimi bulalım. M bir diyorum. M bir eşittir y'lerin farkı bölü x'lerin farkı on iki eksi iki on bölü dört eksi altı eksi iki eksi beş. Aradığımız doğrunun eğimi ile eksi beşin çarpımı eksi bir olacağı için aradığımız doğrunun eğimi M iki ise çarpmaya göre tersi ve ters işaretlisi bir bölü beş. Aradığımız doğrunun bir noktasını biliyoruz. B noktası. Eğimini de biliyoruz. Artık yazabiliriz. Y eksi sekiz eğim bir bölü beş çarpı x eksi on iki. beşi karşıya çarpı olarak atalım. beş eksi kırk sağ taraf. X eksi on iki hepsini sağa alırsak x eksi beş y artı kırk olarak geçiyor. on iki çıkartırsak artı yirmi sekiz eşittir sıfır. B C kenarına ait yüksekliği çiziyorum. Doğrumuz bu yüksekliği içinde barındıracak. Yani şu hizada devam edecek iki yöne doğru. Dolayısıyla B C'nin belirttiği doğruya dik. B ve C noktalarının belirttiği eğimi bulalım. Buna M bir diyorum. altı eksi eksi dört on bölü sekiz eksi eksi iki on. Demek ki B ve C noktalarının belirttiği doğrunun, yani B C de diyebiliriz. B C doğrusunun eğimi bir ise buna dik olan doğrunun eğimi, bu da M iki olsun. Çarpımlar eksi bir olacağı için M iki eksi birdir. Aradığımız doğrunun geçtiği nokta A noktası bire dört, eğimi de eksi bir. Bu doğruyu artık yazabiliriz. Y eksi dört eğim çarpı yani eksi bir çarpı x eksi bir. Şu eksiyi dağıtalım. Eksi x artı bir, hepsini sola alıyorum. X artı y, bu da eksi olarak geçtiği için eksi dört daha, eksi beş eşittir sıfır. X eksenini hangi noktada kestiği soruluyor. X eksenini kestiği nokta için y yerine sıfır koymamız lazım. Y yerine sıfır koyarsak x eşittir beş buluruz. O halde nokta x'imiz beş, y sıfır, beşe sıfır noktası.